Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep Yıldırım, Diyarbakır'dan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün hayırlısıyla Diyarbakır usulü e, çörek yapacağım arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Biz böyle bayram çöreği deriz biz bunlara. Mutlaka her bayram yaparız. Yani bayramda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi çörek. İkincisi de hoşaf arkadaşlar. Bu ikili olmazsa olmaz arkadaşlar. Yüzüğümü çıkarayım. Öncelikle tuzumuzdan başlıyoruz. Benim iyotlu tuzdur. Birazcık da korkarak kullanıyorum. Normalde e, kaya tuzu kullanıyorum. Ama bu birisi e, hayrını dağıtmıştı diye iyotlu tuz getirmişti. Bu kadar ekleyeceğim. Umarım çok tuzlu olmaz, bilmiyorum. Ve bunlar kavrulmuş künci arkadaşlar. Şöyle kavrulmuş küncülerimizden de biraz bol miktarda ekliyoruz. Bunlar da arkadaşlar bunları çok kullanıyoruz. Ee, susam. Biraz da ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar da çörek otu. Biraz az e, kalmış. Bu da arkadaşlar rezene tozu. Bu da gene olmazsa olmazlarımızdan. Çöreğimiz özellikle arkadaşlar çörek otu ve e, çörek otu olarak kullanıyoruz. Bu kabuk soğanı özellikle kullanıyoruz. Şimdi bunları da şöyle bir yemek kaşığı kadar ekleyelim. Burada da tarçın var arkadaşlar. Tarçını çok fazla eklemiyoruz. Tarçın aslında sonradan eklenir diye biliyorum. Sağlık malzemesi. Ben normalde de kullanıyorum. Bugün de kullanmak istedim. Bu mahleptir arkadaşlar. Biz özellikle bunu da çok kullanıyoruz. Mahlep ve e, rezene tozu olmazsa olmaz, e, olmazsa olmaz arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı kadar da mahlep ekliyoruz. Şöyle arkadaşlar, yaş mayamı önceden suya koymuştum. İyicene erimesini sağlıyorum. Bu şekilde.
Şöyle bütün yağlarını da ekleyeyim. Şöyle. Bunları birazcık soğuk kaplar istiyor. Bunları yüzüne koyacağım. Bunları şöyle kaplayayım.
Burun görünüyor. Yüzün görünmüyor. Niye? Anne yüzü biraz seni düzeltmeyi. Niye? O zaman daha da çevireyim.
Şöyle sıvı yağımı da yanıma aldım. En sonunda bunu ekleyeceğim.
Nasıl sen bilirsin. Anne, niye yukarı çevirmiyorsun? Dursaydın, dursaydın. Niye görünmüyorsun? E, bu, e, ben çıkmıyor. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay babam. Olmadı. Abi çok. Ya bitti.
He. Ama bugün sana makarna yaparım.
Yok, bitmedi.
Vallahi bitti o.
Sen attın.
Evet, çünkü o ekşimişti.
Biraz sıkı, biraz sıkı yapacağım sıkı.
Hı.
Biraz sıkı yapacağım. Ama kim buna yağ dökmüş? Sen buna yağ dökmüş.
Hamurumun son hali böyle arkadaşlar. Bu şekilde gayet yumuşak güzel hamur. Dün ben e, çöreği tandıra vuracağımı söylemiştim ve tandıra gittiğim zaman o kadar kötüydü ki yani hiç video çekmek aklımın ucuna bile geçmedi. Çünkü anca vurabildim ve bu son halini kesinlikle size göstermeliydim arkadaşlar. Dibi tuttu. Önce dibi hiç tutmadı. Hiç tandırı tutmadı. Sonra işte şimdi robot oradan robottan geçir.
Ne? Kendi olacak değil.
Ondan sonra e, tuttuktan sonra bu sefer tandırdan kalkmadı arkadaşlar. Yani çok uğraştırdı beni gerçekten. Baktım ki olmuyor. Direkt hamurumu eve getirdim. Dedim en iyisi eve götüreyim, e, fırına vurayım. Geri kalan hamurumu tabii ki bu parçaları da size göstermeliydim arkadaşlar. Sizden gizleyemezdim. Öyle diyeyim. Bakın. Tadı güzeldi. Ee, sahurda biz yedik. Bu şekilde hiç artık bunu dolaba kaldırmayacağım. Bu şekilde sahurda yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Bir diğerlerini de göstereyim. Diğer çöreklerimi de bu şekilde fırına attım. Son derece güzel oldular.
E, tadı da güzeldi arkadaşlar. Baktım ki hamurum ziyan olacak e, tandırda. Ben artık vurmadım. Direkt eve getirdim. Hem ilk defa tandıra vuruyordum. Hem de Arda biraz tandırumu soğuk şey yapmıştı. Ateşi yakmıştı. Biraz az ateş atmıştı. Biraz daha fazla olması gerekiyordu. Ondan dolayı e, olmadı yani sizin anlayacağınız. Bu şekilde arkadaşlar.